Evet arkadaşlar, bakın şu anda geldiğini görebiliyorsunuz. Yaklaşık doksan yedi tane şu anda beğeniye sahip olduğumuzu görebiliyorsunuz. Dostlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber YouTube kanalınıza attığınız videolarımızın beğeni sayılarını nasıl en hızlı şekilde artırabileceksiniz? Sizlere bugün bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Bu sayede hem short videolarınızın hem de arkadaşlar normal yayınlamış olduğunuz videolarınızın beğeni sayısını tek bir yöntemle arttırabileceksiniz ve kanalınızın istatistiksel olarak gelişimini çok hızlı bir şekilde arttırabileceksiniz arkadaşlar. Bizler de genel olarak farklı diğer kanallarımızda da bu yöntemi kullanarak beğeni gönderiyoruz arkadaşlar yan kanallarımızda. Sizler de arkadaşlar bu yöntemi kullanarak kendi beğeni sayılarınızı arttırabilirsiniz. Şu anda ekranda bizim Discord sunucumuzdan seçtiğimiz bir tane takipçimizin YouTube kanalı bulunmakta. Kendisi bizim Discord sunucumuza yazdı arkadaşlar. Bizler de bugün takipçimizi seçtik. Bakın arkadaşlar mesajının burada olduğunu görebiliyorsunuz. Hemen sizlere şöyle göstereyim. Kendisi dört bin saat istedi fakat biz video gereği ona bugün beğeni göndereceğiz. Sizler de sunucumuzda sosyal medya hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. Sohbet muhabbet edebiliyorsunuz. Görev ve etkinlik yaparak bizlerden ücretsiz ödüller kazanabiliyorsunuz. Discord linklerimiz açıklamalarda, hepinizi bekliyoruz. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber bu beğeni sayılarımızı arttırmak için mutlaka hesap nokta com nokta tr sitesini kullanacağız. Bu site sayesinde kendi hesaplarımızı geliştirebiliyoruz arkadaşlar ve YouTube kanalımızdaki beğeni sayılarımızı en hızlı şekilde artırabiliyoruz. Bizler hesap nokta com nokta tr sitesinin linklerini açıklamadaki linkler bölümüne koyacağız. Sizler de hesap nokta com nokta tr sitesini mutlaka arkadaşlar açıklamadaki linklerden ulaşabileceksiniz. İlk olarak buradan sosyal medya butonuna tıklıyorum arkadaşlar. Çünkü bakın burada birçok sosyal medya platformlarında hizmetler var. Instagram, TikTok, YouTube, Twitter, Facebook gibi birçok sosyal medya platformlarında kendi hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. Bizler YouTube kısmına tıklıyoruz buradan. Zaten arkadaşlar direkt olarak karşımıza çıkıyor. YouTube'da bin izlenme, beş yüz abone, daha sonra beş yüz izlenme şeklinde farklı farklı kategoriler burada bulunmakta arkadaşlar. Sol tarafta da keza aynı şekilde YouTube'da abone, beğeni, izlenme, yorum gibi e, YouTube'la alakalı kategorileri buradan direkt görebiliyorsunuz. Ben bunlardan beğeni kısmına tıkladım. Burada arkadaşlar bakın YouTube'da yüz tane Türk beğeni, bin tane Türk beğeni şeklinde farklı farklı yeni ilanlar bulunmakta. Bunlardan dilediğinizi alabilirsiniz. Biz mesela hangisini alalım arkadaşlar? Şu on T L'lik olandan bir tanesini seçelim. Örneğin burada mesela YouTube'da yüz tane Türk beğeni var. Bunu seçebiliriz. Burada arkadaşlar YouTube'da yüz tane beğeni alabileceğimizi söylüyor. Zaten lokasyon kısmında, yani içeriğin türü kısmında bizlere Türk olarak belirlemişler. Yani beğeniler Türk beğeniler olacak arkadaşlar. Onun haricinde genel olarak arkadaşlar burada bütün açıklamaları bizlere yazılmış zaten. Şimdi burada arkadaşlar otomatik teslimat ve güvenilir satıcı şeklinde bizlere iki tane uyarı vermişler. Bunların mutlaka olmasına dikkat edin çünkü otomatik teslimat anında mağazaya iletilmesi anlamına geliyor arkadaşlar. Daha sonra güvenilir satıcı olması da mutlaka bu site içerisinde başarılı satışlar yapmış olan kişilere verilmekte. Bu yüzden bunlar önemli. Şimdi geliyorum kanalımdaki bir tane videoya tıklayacağım. Örneğin mesela bu videonun sıfır tane beğenisi var. Paylaş butonuna tıklıyorum. Bağlantımı kopyalıyorum ve gelip artık bunu kullanacağım arkadaşlar. Satın al diyoruz, onaylıyorum diyoruz ve video linkimizi buraya yapıştırıyoruz. Daha sonrasında evet satın almak istiyorum butonuna tıklıyoruz. Evet, şu anda satın almış durumdayız arkadaşlar. Artık bu siparişimiz buradaki videomuza ulaşmış olacak. Bu sayede arkadaşlar beğenilerimizin geldiğini zaten mutlaka sizler de kendiniz görmüş olacaksınız arkadaşlar.
Diğer kategorilere değinecek olursak çekilişler bölümüne geldiğimizde burada bütün arkadaşlar aktif olan çekilişleri görebiliyorsunuz. Ben de bu çekilişlerimden geldiğince katılmaya çalışıyorum. Sizler de buradaki bu ücretsiz çekilişlere katılarak arkadaşlar bedava ödüllere sahip olabiliyorsunuz. Sahip olduğunuz ödüller sayesinde kendi hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz arkadaşlar ve bu sayede kendi oyun hesaplarınızı geliştirebilirsiniz. Aynı zamanda ilan ekle butonuna tıkladığınızda sitede istediğiniz ürünleri buradan direkt olarak siteye kurallara uyduğunuz takdirde ekleyebiliyorsunuz ve site içerisinden gelir elde edebilmektesiniz. Genel olarak hesap nokta com nokta tr'nin e, genel özeti bu şekildeydi. Merak ettikleriniz yorumlar kısmına yazın. En son hiçbir şekilde beğenimiz yoktu. Bir F beş attık, bakalım gelmeye başlamışlar mı? Henüz daha başlamamışlar arkadaşlar. Birazcık bekliyoruz. Daha sonra tekrar kontrol edeceğiz. Evet, en son hiçbir şekilde beğenimiz yoktu. Sıfır beğenimiz vardı. Tekrar F beş attık, bakalım gelmişler mi? Evet arkadaşlar, bakın şu anda geldiğini görebiliyorsunuz. Yaklaşık doksan yedi tane şu anda beğeniye sahip olduğumuzu görebiliyorsunuz. Kolay, güvenilir ve sağlam bir şekilde sizler de hesap nokta com nokta tr sitesini kullanarak kendi hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın.